Bundan sonrasına dair biraz daha farklı konular açmak istiyorum. Zaten genel itibariyle e, siyaset konuşmayı aslında çok sevmiyorum. Çok yavan, çok basit geliyor bana. Siyaset yapıcıların ve siyaset takipçilerinden e, aynı zamanda kaynaklanan bir yargı bu. Ben, ben de böyle bir yargı oluştu. O yüzden biraz daha böyle farklı konulara giriş yapmak istiyorum. E, müsaadenle. Ne okuyorsun bu aralar?
Bu aralar ne okuyorum?
Hı hı,
Mesleğimle alakalı bir kitap okuyorum.
hı hı.
Bu şeylerle ilgili. Ee, ona İsveççe ne diyorlar? Meydan okuma diyoruz. Hani bu engellilikte vesaire meydan okumalar, zorluklar.
Challenge. Hı hı, hı hı.
Ee, onunla alakalı şeyler okuyorum ben şimdi.
Hı.
İşte ee,
İsveççe herhalde Almanca'ya biraz yakın olsa gerek. Herausforderung diyorlar Almanca'da. Bilmiyorum İsveççe ne olur?
belirli, evet, çok benzeri şeyler var, onları fark ettim.
Hı hı.
Ee, iki dil birbirine benziyor.
Evet.
Eskiden bayağı bir Almanca kelime varmış. Özellikle burası hani e, askeri alanda e, gelişmeye başlayınca bayağı bir etkilenmişler. E, Alman e, askeri terimleri vesaire kullanılmış o zamanlarda.
Hı hı. Hı
İşte biraz daha şey okuyorum. İşte e, farklı farklı diyagnozlar var. İşte otizm var. İşte buna benzer farklı diyagnozlar var. Teşhisler. E, işte e, bu insan bu durumdaki insanlara nasıl yardım edersiniz? İşte bu insanları e, stres halinde tutan faktörler nelerdir? E, stres e, durumunu nasıl yönetirsiniz mesela? E, bunun gibi konular var. Şu an onu okuyorum biraz daha. Çünkü e, üzerinde çalıştığım bir proje var.
hı.
E, benim başında oldum.
Hı hı.
E, şu an o çerçevede kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hem gözlemliyorum hem okuyorum aynı anda.
Hı hı.
E, tabii bu çıkarımlarımı paylaşıyorum. Hem meslektaşlarımla paylaşıyorum. Hem bunları biz e, dokümantasyon yapıyoruz. E, sisteme giriyoruz. Şu an öyle.
Hı.
Mesleğime dair okuyorum.
Çok güzel. Peki güzel bir günün tanımı sence nasıl olmalı? Hangi gün güzel bir gündür? Nasıl geçmiş bir gün güzel bir gündür senin için?
Ailemle geçirdiğim gün güzel bir gündür benim için.
Hı hı.
Yani çocuklarıma e, güzel bir şey yapabildiysem, onları sevindirebildiysem, onlarla e, iyi zaman geçirebildiysem benim için en güzel gün budur.
Çok güzel.
En yakının en yakın yakınımdakilere hani bir şey veremiyorsam, onları mutlu edemiyorsam, e, uzaktakileri mutlu etmenin bir manası yok.
Çok güzel. Çok güzel bir yaklaşım.
E, o yüzden e, daha yakınımda hani bulunan insanlara elimden geldiğince e, yardım etmeye çalışmam lazım. Benim mutlu olabilmem için. Benim mutlu olmam gerekiyor. Benim neşeli olmam gerekiyor. E, ben neşeli olabileyim ki e, başka insanlara yardım edebileyim. Benim kutsal mabedim evim.
Hı, çok güzel.
Ben burada mutluysam ailem içerisinde onlara bir şeyler yapabiliyorsam e, mutluyumdur yani. Benim günüm iyi geçmiştir. Bu.
Çok güzel. Film izler misin?
Takip eder misin sinemayı?
Film izlerim, dizi izlerim, film izlerim. Ee, yoğun izlerdim bir aralar. Ee, bu aralar işimden dolayı hani e, çok fazla şey yapamıyorum, e, izleyemiyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama bildiğimiz şu an e, dünyanın takip ettiği dizileri takip etmeye çalışıyorum yani. Az da olsa.
Hangileri mesela?
Mesela şeyi izlemiştim ben bir ara, Game of Thrones izlemiştim.
Hı, ben onu izlemedim ya. <laughs> Biraz çok garip kaçacak şimdi ama.
Onu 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 izledim. E, tuhaf bir dizi ama güzel yani E, senaryosu vesaire.
Hı hı. Hı.
E, şey yap, sağı gösterip solu vurdukları vesaire oluyor. Öyle e, tuhaf, çok çok şey yani.
Hmm,
E, sevdiğim dizilerden biri. İşte Vikingleri izledim.
hmm, Vikings.
E, Viking, Vikingler, Aa, Viking izledim.
Biraz bakmıştım. Hı hı.
Tabii birçoğunu ben daha sonra izledim. Çünkü e, ben beklemek istemiyorum. Genelde hani e, bitmiş dizileri izlemeye çalışıyorum. E, izleyeceksin.
Hmm, devam edebileyim diye. Hmm,
Yoksa bekleme vesaire şey, o sabır yok yani. Çünkü film vesaire zamanın varsa izlersin bu tür şeyleri. Ama bekleye bekleye izlemezsin yani. Zaten oynamıştır.
evet.
E, şey yaparsın.
Bir de e, yabancı diziler genelde iki haftada bir e, işte yarım saat kırk dakikalık bölümler halinde çekiliyor. Yani tabii ortaya nefis bir şey çıkıyor ama yani bizim Türk dizileri gibi her hafta iki buçuk üç saat böyle saçma sapan işte yarım saati şarkılarla geçen bir ucube.
Tabii. Ciddi. Tabii şeyde de var. Yani bu e, e, yabancı dizilerde de var. Artık bu hani bir ticaret olunca e, insanların önüne e, her şeyi koymaya başladılar mesela.
Evet,
Eskiden diziler vardı, bir senaryo vardı, tutarlılık vardı.
evet.
Şu an bu çok nadir.
Hı
Bazen izliyorsunuz, izliyorsunuz ki ben bu zamanımı gitsem başka bir şeye versem daha faydalı olurdu diyorsunuz.
hı,
Yani bir de her diziyi de aileyle izleyemiyorsunuz. Mesela ben oturup e, kendi başıma e, böyle bir dizi, ailemle beraber böyle bir dizi izleyemem. Mesela bu dizilerin birçoğu çok sıkıntılı diziler. Mesela çoluk çocuk izleyemezsiniz bu dizileri.
hı hı, hı hı,
E, işte dizinin konusu iyiyse mesela dizi izleniyor. E, yoksa ben okuyorum mesela genelde diziyle alakalı şeyleri. Sonra insanlar dizi hakkında ne demiş ona bakıyorum, değerlendirmelere. E, seçeceğim şeyi öyle seçiyorum.
hı.
Yoksa e, zamanımı vermek istemem yani.
Güzel. Takip ettiğin sence özel biri var mı? Kitaplarını, yayınlarını vesaire.
Şu an e, analizlerini takip ettiğim bir kişi var.
Hı
Hmm, stratejist, e, Türkiye'de çok en önemli stratejistlerden biri.
hı.
Son zamanlarda YouTube videoları yapıyordu. Adı neydi tam şey yapamadım.
Sedat, Sedat Hoca mı?
Evet evet, Sedat Hoca. Sedat Hoca.
Ha, Sedat Laçiner.
Sedat Hoca müthiş. Şu an onu takip ediyorum.
Sedat Hoca
O kitaplarını okumadım ben. Ama her bir videosu yani bir bilimsel e, şeye, makaleye eşdeğerdir.
çok iyidir. Evet,
Ben öyle görüyorum. Analizleri çok müthiş. Yani olaylara çok gerçekçi yaklaşıyor.
evet.
E, genelde şeyleri, e, tahminleri vesaire tutuyor genel itibariyle.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Her açıdan analiz etmeye çalışıyor. Sadece hani bir ideolojik e, fikrin etkisi altında kalmaksızın hani bu analizleri yapabilmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa aramak zorunda kalıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, farklı açıdan bakmak adına. Şu an e, onu takip ediyorum genelde.
Kesinlikle.
Özellikle Ukrayna Savaşı'nı onu takip ediyorum.
Hı hı.
E, Filistin-İsrail e, meselesinde onu takip ediyorum biraz o konularda.
Hı hı.
E, şu an o takip ettiğim kişi.
Benim mezun olduğum e, dönemde Çanakkale'den ben master mezunuyum. E, Çanakkale'nin rektörüydü. Yani bir Anadolu Üniversitesi nasıl bu kadar e, parlatılır? O ben onun bizzat şahidiyim. Ama sonra görevden alındı filan işte tipik Türkiye yani. Görevden alındı vesaire. Şu an ne yapıyor bilmiyorum. YouTube videolarını ben de çok ilgiyle takip ediyorum. Çok başarılı. Hakikaten çok başarılı. Zaten kitapları da filan da çok iyi. Bir ara U S A K'ın başındaydı. Ee, daha sonra herhalde muhtemelen tabii oradan da alınmıştır diye tahmin ediyorum. Ee, çok ilginç bir adam. Evet. Peki aldığın en iyi tavsiye bugüne kadar neydi?
Evet. Aldığım en iyi tavsiye.
Evet.
Aldığım en iyi tavsiye her gün bir şeyler öğrendi.
Hı hı,
Her gün insanın kendisini geliştirmesi gerektiği. Ama farklı alanlarda da geliştirmesi gerektiği.
hı hı,
Hani ben kendimi geliştirirdim. Hani dil açısından geliştirirdim vesaire ama kendimi mesela bir I T açısından, e, işte bir programcılık açısından geliştirmem gerektiği aklımın ucundan geçmezdi.
hı hı. Evet.
E, onun gibi takip ettiğim başka insanlar farklı Arap dünyasından olsun hani e, şunu demişti biri. E, yaşadığımız çağda bir insan I T okur yazar olmalı. Hani Arapça ümmi derler ya, ümmiye.
Evet.
Ümmi demek okuma yazması olmayan demektir mesela.
Ama yazmayı bilmiyorum. Hı hı, hı hı.
Şu an dedi e, ciddi şekilde bir e, programcılık alanında ümmilik var diyor. Bu ümmiliği ortadan kaldırmak lazım diyor. Her insan artık e, bilişim alanında e, şey olması lazım, bilgisini geliştirmesi lazım vesaire demişti. Yani bu alanda ben şey yaptım, Kutsat'ın e, tavsiyesine kulak verdim.
Çok doğru.
Bu alanda biraz e, kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Güzel.
Programlama dillerini öğrenmeye çalışıyorum. Java kursları aldım mesela. E, efendim?
Java biliyor musun şu an? Java biliyor musun şu an? Java, ko- Java ile kod yazabiliyor musun?
Yani Java'nın şeylerini aldım. Yani temel şeylerini aldım. E, Java'da tem- temel e, program dilini öğrendik işte.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
E, O O P e, şeyi var. İşte ne diyeyim.
Hı, Object Oriented Programming.
Aynen. Ee, birçok e, konular var öyle. Ben yabancıyım normalde bu alana tamamen. Çünkü ben tamamen şeyden geliyorum yani. Sözel bir alandan geliyorum. Bu biraz daha sayısal alana daha yakın.
Hı hı.
Ama güzel.
Ama gü- güzel yani hemen kapmışsın O O P filan.
Çünkü şey yapıyor.
<laughs> Güzel.
<laughs> Zihninizi zihninizi hareketlendiriyor bunlar.
Evet.
Evet.
Aynı alana odaklandığınız zaman o alan zaman içerisinde sizi belirli bir hani uyuşukluğa sevk ediyor. Uyanmanız lazım. Yani farklı farklı alanlarda, mecralarda.
Hı hı.
Ee, mesela ben biraz daha hani din sosyolojisi vesaire, dinler tarihi o konularda mesela okumalar yapardım. Akaiddir, tefsirdir, hadistir bu alanlarda. Mesela şu an mesleğim gereği daha çok psikoloji, işte uygulamalı psikoloji mesela, davranış e, işte psikolojisi, bu alanlara mesela şu an biraz daha odaklandım. Bu alanlarla alakalı okumalarımı yapıyorum.
Hı hı.
Çalışmam e, vesilesiyle de bu alanda çok iyi gözlemleme, gözlemleme yapabiliyorum. Ve e, yaptığım projede mesela önemli şeyler oldu. Benim tutarlılıklarım oldu. Psikologlar var vesaire, pedagoglar var. E, bu bu sayede hem okuma sayesinde hem de de gözlemleme sayesinde yani başardığımız şeyler. Yani bu tamamen her gün bir şeyler öğrenmemize bağlı. Yani e, başarılarımız. O yüzden e, her gün bir şeyler öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum mutlaka.
Evet.
Yani yatacağım mesela diyelim o gün bir şey okumamışım, yapmamışım.
Çok güzel.
Bir şey okumam lazım. Bir yazı açıyorum, okuyorum mesela. Tamam, bir şey aldım. Öyle yatıyorum.
Güzel.
Yoksa gün boş geçmiş oluyor.
Evet. Peki bu noktada hemen şunu da sorayım. Aldığın en kötü tavsiye neydi?
En kötü tavsiye.
Hı hı.
<laughs> Ne olabilir en kötü tavsiye? Bu işi yapamazsın.
<laughs> Bizim, bizim Orta Doğu coğrafyasında en çok duyduğumuz kelimelerden.
Heh, bu işi yapamazsın.
Değil mi?
Bu iş olmaz. Sana göre değil.
Bir de şey <laughs> bu şey var ya çık.
Heh.
<laughs> O olmaz.
<laughs> O çok yanlış.
Evet.
Yani bir işi, bir işin olmayacağını bilmek için o işi denemeniz gerekiyor.
Evet.
Uğraşmanız lazım. Zaman harcamanız lazım. Sıradan insanlar belki onu bir saat yapar ama siz belki dört saat yapacaksınız, altı saat yapacaksınız. Ama denemeden olmuyor. Mesela bu şekilde söyleyen insanlar olmuş. Ya sen niye uğraşıyorsun ki? Sen bunu yapma. Sen zaten şu kadar eğitim almışsın. Sen şu alanda şey yap. Halbuki onun da fikri yok o alanla alakalı.
Evet. Evet.
Ama çok rahat tavsiye veriyor mesela. Sizi de hani e, heveslendiğiniz alandan bu şekilde alıkoyan insanlar oluyor. Sana göre değil, yapamazsın, edemezsin diye. En kötü tavsiye oydu yani.
Evet. Çok güzel bir cevaptı bu arada.
Ve çok insan bunu veriyor. Yapamazsın, edemezsin.
Evet. Peki geriye senden ne kalmasını isterdin?
<laughs> Geriye benden ne kalsın isterdim?
Hı hı.
Geriye benden yani eğitimli bir aile, çoluk çocuk kalmasını isterdim.
Evet.
Yani bilgimi, birikimimi aktarabildiğim bir şekilde, hani tamamen kendimin kopyası değil, kendimden daha iyi olsun isterim.
Hı hı. Hı
Benden daha iyi olsun isterim. Eksiklik olmasını isterim mesela.
hı.
Olumlu yönleri olmasını isterim. Bu açıdan elimden geleni yapmaya çalışırım çoluk çocuğumun daha iyi olabilmesi için. Geride onları bırakmak isterim. Başka bir şey değil.
Ben e, kaynak e, noktasında da hani bir şeyler yazdığını e, biliyordum. Bir şeyler yayınlama gibi bir hedefin var mı?
Yani o konuda o konuda eskiden çok hevesliydim.
Evet, biliyorum.
Şu an bu konuda çok fazla hevesim kalmadı.
Hı hı.
Onun nedeni de e, bu çalışmaların okunmadığı.
Hmm, evet.
Okunmadı e, ve okunsa dahi bu çalışmaların hani e, bir bir şeye dönüşmedi. Bir şeye dönüşmesi lazım. Yani mesela siz e, aşçısınız, tamam mı? Çok güzel tarifler yazıyorsunuz. Ama kimse e, bu tarifi okumuyor ya da okuyor ama kimse bununla e, yemek yapmıyor mesela. Ben onun yerine bu yemeği kendim yapıp göstermek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Tarif yaz. Mesela hani e, uluslararası kuruluşlarda hani çalışma, projeler e, yapma, projelerin içerisinde bulunma mesela basit çerçevede dahi olsa işte bir mahallenizde hani bir dernek olur ya da bulunduğunuz şehrin önemli aktiviteleri, faaliyetleri olur. Oralara e, gitme, faal olma, yani aktif olma o çalışmalarda, e, çevrenize katkı sağlama.
Hı hı.
Bu şekilde yani değişimde yer alma. E, benim e, seçtiğim en son yol bu. Ha olur. Bu çerçevede hani e, gözlemlerimiz, gözlemlerinizi yazarsınız. İşte ne diyeyim, e, deneyimlerinizi yazarsınız. E, o daha etkili olur. Çünkü teorik alandan uzaklaşmış, tamamen pratik alanın hani çıkarımlarını yazmış olursunuz bu sefer. Bunun daha tutarlı olduğunu e, düşünüyorum. En azından kendi açımdan.
Evet. Güzel. Mantıklı. Yani benim de çok canımı yakan konulardan biri de buydu. Ee, bazen bana takılıyorlar işte e, etrafımdaki arkadaşlar. Benim de iki kitap var ya, kim okuyor falan diye. Ya da e, ben de şey diyorum yani arada e, parası olmayan e, yüksek lisans ve doktora öğrencileri bana mesaj atıp P D F'ini istiyorlar. İşte onlar okuyorsa onlar <laughs> okuyordur falan diyorum. <laughs> Yani akademik kitapları kim okuyacak başka? Bir de çok spesifik konular zaten. Evet, maalesef. Am, az önce de aslında söylediğin şey çok güzeldi yani etrafımızda çok fazla gürültü oluyor işte vesaire. Bu kadar gürültü arasında, hele hele şu dönemin gürültüleri arasında kendi düşüncemizi, kendi sesimizi nasıl duyacağız?
Kendi düşüncemizi nasıl duyacağız? Etrafın etkisinden kurtularak yapacağız.
Yani e, kulağımızı bazen tıkayıp kendi kendimize, yani kendi sesimize kulak vermemiz gerekiyor. O yüzden mesela işte ne diyeyim, e, sosyal medyanın, hani sosyal medyadan uzaklaşma, işte bu hayattan uzaklaşma, dünyanın e, dünya gelişmelerinden bir şekilde uzaklaşma, biraz daha içe dönme ara ara önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani tasavvufta e, kırkı çıkarmak denen bir şeyler vardı. Kırkı çıkarmak, erbain yani mesela.
Evet, Erbain. Evet.
kırk gün hani şey yaparsınız, işte e, inzivaya çekilirsiniz orada.
Hı hı. Evet.
Kendinizde olursunuz. Ruhi bir arınma yaşarsınız. Ben fikri olarak hani bir arınma yaşanması gerektiği, işte e, dünyada olan olayların etkisinden çıkarak biraz daha e, kendimizde kalmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Ancak bu şekilde şey yapabiliriz. İşte günlük olarak, pratik olarak nasıl yapılabilir?
Evet.
İşte e, evden işe gidiyoruz, işten eve geliyoruz. Ya da e, iş ortasında mesela ara veriyoruz. Oturup işte telefonda herhangi bir sosyal medyaya bakmaksızın e, oturup kahvenizi, çayınızı alıp sadece tefekkür etmeniz.
Evet.
Dışarı çıkıp mesela hiçbir şey dinlemeksizin kulağınızdan e, kahvenizi alıp bir saat yürüyüş yapmak mesela. Oturun kendinizi dinleyin. Düşünün. Kimseyle de konuşmayın. Telefonunuzu açmayın.
Evet.
Ancak bu şekilde şey yapabiliriz. Yani dış dünyadan hani eskiden e, işte kimi karar vericiler günümüzde de hani yapıyorlar bu şeyler. E, önemli karar vermeden önce insanlar e, soyutlaşırlar. Hani toplumdan kendilerini soyutlarlar. E, tefekkür ederlermiş. Kimileri gezintiye çıkarmış mesela. Kimileri kendini odaya kapatmış.
Evet.
Böyle yani yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Çok güzel. Bazı yazarların böyle aktiviteleri var. Böyle e, alıyor, doğa yürüyüşü yapıyor filan tek başına işte e, tefekkür ediyor ya da kendini kapatıyor. İşte ben şeye giderdim. Bilim Sanat Vakfı'nın üyesiydim ben. E, Eb- Vefa semtim, semtinde işte Ebu'l Vefa vardır mesela. Onun şeyine girmiştim ben. Çilehanesine girmiştim. Ve oldukça dar böyle kafayı bayağı eğerek girdiğim bir yerde. Orada girer ve erbain e, yaparmış işte. Bir kırk gün kırk gün kalırmış yani. Çok ilginç. E, Evet, güzel tavsiyeler. Hakikaten çok güzel tavsiyeler. Em, Peki, son iki sorum daha var. <laughs> Em, Dünyada bütün kitaplar yok olsa, geriye sadece bir tane kitap kalacak olsa hangisinin kalmasını isterdin? Evet,
Çok fazla var.
doğru. Yani hakikaten e, çok özel kitaplar var, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi,
Mesela geçen şey okuyacaktım ben. Ee, Platon'un mesela Devlet kitabını e, okuyacaktım geçen hafta. O ben tam alacakken başka biri almış <laughs> kütüphanede. İsveççe okuyayım dedim. Daha evvel muhtemelen Arapça okumuştum ben onu.
aa, çok güzel. Hı hı,
Ee, e, İsveççe okuyayım diye geçen şey yaptım. Bir tane vardı kitap. Onda da almışlar. <laughs> Biri benden önce davrandı. Mesela bu şekilde çok önemli kitaplar var. Yani felsefeye dair e, kitaplar var, önemli kitaplar var. Bunlar okunması lazım yani. Özellikle felsefe konusunda e, mutlaka okunması lazım yani.
hı hı.
Kitaplar var.
Evet. Şimdi ben mesela şeyin kalmasını isterdim. Yani e, mesela bir çalı, çalı kuşu kalsın mesela. Yani niye bilmiyorum. Hani sebebini söyleyemem. Ama çalı kuşu.
Hangi kitapta?
Çalı kuşu kalsın isterdim mesela.
Çalıkuşu.
Yani sebebini sorsam bilemem. Çok böyle tatlı bir kitap gel- gibi gelmiştir bana. Ee, çok ilginç bir şeyi var. Hani e, tam savaşın ortasında Mustafa Kemal onu takip ediyormuş. Mesela o tefrika ediliyor. Onu okuyormuş yani. Hatta İsmet Paşa'ya falan e, tavsiye etmiş yani. Bunu mutlaka oku diye. Çok da hoşuna gitmiş. Ama tabii Türkiye'nin ayrı bir hikayesi var işte. E, bizzat kitabın yazarı tarafından bu kitap defalarca düzeltilmiş bir kitap. Yani mesela ilk nüshalarında e, tesettüre dair şeyler var, çıkarılıyor mesela. Yani böyle ilginç e, şeyler var yani. Hani sonraki nüshalarda çıkarılıyor. Yani maalesef. E, evet. E, yani veba gecelerini kalmasını isterdim. Ölü Ozanlar Derneği kalmasını isterdim. Çok var ya, çok var.
Geceleri e, Orhan Pamuk muydu?
Orhan Pamuk. Orhan Pamuk.
Evet.
Evet, evet. Peki.
Veba diye bir kitap daha var biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, evet. Veba e, diye bir kitap daha var. E, Fransız.
Unuttum ben. Onu ben İsveççe okumuştum.
E, efendim?
Ceza, Cezayir'de geçiyor roman. Hani tabii veba vesaire salgın yaşanan şey.
Evet, evet, evet. Evet,
Evet.
evet. Sana çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Üstadım, teşekkür ederim.
Ee, umarım sen de bir YouTube kanalı açar, e, bir takım paylaşımlarda bulunmayı tercih edersin. Tercih etmiyorsun ama e, dediğim gibi ben çok renkli.
Yani belki olabilir şeyler. Normalde çok şey yapmak istemiyorum. Yani normal çok öne çıkmak e, isteyen bir insan değilim şey olarak. Ama bu tür konularda hani şey yapılabilir, konuşulabilir, şey yapılabilir.
Evet.
Çünkü bazen ben çok sivri bir insan olarak tanınırım kimi zaman. Fikirlerim biraz şeydir, e, sivridir. Hani e,
Aslında aslında sivrilik değil. Ben seni tanıyorum. O yüzden e, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kesinlikle sivri olmadığını düşünüyorum. E, öne çıkmak gibi de bir e, karakterin yok. Öyle bir şeyin yok. E, bence böyle bir şey yaparsan kesinlikle çok faydalı olacaktır.
bakalım onu bir düşünelim. Çünkü hani e, zaten hani söylenen şeyler, söyleyeceklerim şeyler zaten söyleniyor.
Peki.
E, belki yüzlerce, binlerce insan söylüyor aynı şeyi.
Şimdi,
Yani benim söylemem bazen ne değiştirir?
şimdi Ali Fuat,
Bir insan düşünmüyor değil.
evet, Ali Fuat Başgil var. Ordinarius. İşte iki alanda doktora yaptığın zaman ordinarius e, oluyorsun. Ee, Ali Fuat Başgil'in e, Gençlerle Baş Başa diye bir kitabı vardı. Onun bir kısmında şey diyor. E, dünya üzerinde aslında her şey konuşuldu. Her şey söylendi. Öyle değil mi? Yani aslında söylenmedik bir şey kalmadı. Ama bazen herhalde tekrar hatırlatma yapılması gerekiyor.
Dolayısıyla e, evet, orijinal neredeyse belki de hiçbir şey kalmadı. Ama yine de e, birilerinin çıkıp bir şeyleri hatırlatması gerekiyor galiba. Bu kadar gürültünün, bu kadar patırtının, bu kadar malayani işlerin olduğu bir dönemde bence bu da önemli olsa gerek. Tekrar teşekkür ederim. Evet.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda tekrar e, tecrübelerini paylaşmak üzere bekleriz. <laughs>
İnşallah gelirim ben oraya ya. Bulunduğunuz yere.
Çok memnun olurum. Zaten ben ziyaret ettim, artık sıra sizde.